Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak yirmi yedi bin üç yüz bölgesinde, yirmi altı bin üç yüz elli, yirmi altı bin dört yüz bölgesinden yirmi yedi bin dört yüz bölgesine çıkan Bitcoin dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Yaklaşık yüzde dörtlük pozitif yükselişte Bitcoin ve kriptolarda bir yükselişe sebep oldu. Piyasa yeşillendi. Piyasada ne oluyor? Bitcoin'in grafik analizine bakarken Solana'ya bakacağız. Solana mahkeme kararındaki söylentiler nedir? Solana'da satış baskısı gelecek mi? F E D faiz kararı ile ilgili konuşacağız. A B D enflasyonunu ele alacağız arkadaşlar. Videoya ekranımı sizlere aktarmadan, videoyu tamamen geçmeden arkadaşlar lütfen beğeni yapmayı unutmayalım ki YouTube'un algoritması buna çok önem veriyor. O zaman zaman kaybetmeden hızlıca ekranımı sizlere aktardım. Anlık olarak arkadaşlar Bitcoin'in hızlıca grafiğine bakalım. Bitcoin'deki yükselişlerdeki orantılar neler, neler bizi bekliyor. Bitcoin'e baktığımız süreç içerisinde genel olarak Bitcoin'deki yükseliş, iyi bir yükseliş beklenti içerisinde olduğumuzu, fakat Bitcoin'de yirmi dört bin dolarları beklediğimi ve bu seviyelerin geldiğini hep beraber gördük arkadaşlar. yirmi dört bin sekiz yüze kadar alçalan Bitcoin'deki bir operasyon düşümüyle Bitcoin'e en fazla basacakları bölgeler nerelerde arkadaşlar? yirmi üç bin yirmi iki bin bandını diye konuşmuştuk. Bitcoin'de hala bu bölgeler yirmi dört bin ve yirmi üç bin bandı gelebilir arkadaşlar. Bitcoin pozitif olarak yıl sonuna doğru her zaman pozitif olduğunu söylüyorum. Yıl sonuna doğru Bitcoin'in çok iyi bir performans sergileyeceğini, halving dönemi geldiğini, halving döneminde de daha bir pozitif havayla gireceğimizi söylüyoruz arkadaşlar. Halving'den sonra daha bir pozitif olması beklenirken halving öncesi bir çakım daha aşağı doğru gelebilir. Fakat Bitcoin anlık olarak pozitif gitse de geri dönme ihtimalleri var. Peki bu pozitiflikte Bitcoin nerelere gidebilir? Bitcoin'e baktığımızda yirmi altı bin dört yüz bölgesinden yüzde dörtlük yaklaşık bir yükselimle anlık olarak arkadaşlar yirmi yedi bin iki yüz altmış altı dolarlarda olsa da gün içerisinde yirmi yedi bin dört yüz on bir dolarlara kadar yükselen bir Bitcoin gördük. Bitcoin bu bölgelerdeki anlık olarak direnç bölgesi olan yirmi yedi bin üç yüz bölgesinde direniyor. Bu direnci kırdı mı Bitcoin artık yolunu direkt yirmi yedi bin dokuz yüz bölgesine doğru yol alacaktır. Buralarda sert kırmasıyla beraber Bitcoin'de artık otuz bin doları konuşabiliriz. Fakat Bitcoin'in üzerindeki gerginlik devam etse de yıl sonuna yaklaştığımızdan dolayı pozitifliği de devam ediyor. Bitcoin yükselen trendini bozmuş değil şu anda arkadaşlar. Stabile bölgesinden de çok uzak değil. Yani Bitcoin'de geri dönüşler görebiliriz. Söylediğim gibi Bitcoin'de yirmi dört bin dolar beklenti hala devam ediyor. Fakat yıl sonuna doğru Bitcoin'de olası ihtimalleri değerlendirerek çok pozitif olduğumu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunun öncesinde yükselişi göstermemek için birçok operasyona maruz kalacağımızın da altını çiziyorum.
Hemen Solana bölgesine geçmek istiyorum. Solana'da Bitcoin ile beraber pozitif yükseltisini gerçekleştirdi. F T X'in biliyorsunuz ki arkadaşlar elinde birçok miktarda Solana tutulduğunu ve Solana üzerindeki mahkeme kararı çok önemliydi. F T X'in mahkeme kararı ne yönde çıkacaktı? F T X'in iflasıyla beraber oldukça üç milyar dolardan fazla bir e, elinde varlık vardı. Bu varlıkları satmasıyla beraber piyasadaki e, vereceklerini yatırımcıların ürünlerinin karşılığında para ödenecekti. Bundan dolayı mahkeme satış yapabilirsin dedi. Fakat hemen gözler Solana'ya dikildi. Sadece Solana mı vardı arkadaşlar? E, F T X'in elinde tuttuğu ürünler ilk başta Solana, Bitcoin, Ethereum, e, X R P, W B T C birçok ürün elinde bulundurmasıyla beraber neden Solana dikkat çekiyor arkadaşlar? Bunlara vurgu yapalım. Çünkü bu saydığımız ürünlerin en tepesinde dolar varlığı olarak en çok Solana var. bir nokta on altı milyar dolarlık Solana Bitcoin elinde arkadaşlar. beş yüz altmış milyon dolarlık tutuyor. Bitcoin'i beş yüz altmış milyon tutarken Solana'yı bir nokta on altı milyar dolarlık tuttuğunu görüyoruz. Bunların arkadaşlar E, direkt Solana akla gelmesinin sebebi de bu işte. Solana oldukça milyar dolar tuttuğundan dolayı Solana'da bir satışla beraber Solana büyük bir değer kaybedişi e, kaçınılmaz olacaktır diye değerlendirdiğinden dolayı Solana'da düşüş beklendi. Fakat bu iş böyle değil arkadaşlar. Solana'da mahkeme satış izni verse de Solana'lar iki bin yirmi yedi ve iki bin yirmi sekiz yılına kadar satılamaz anlaşması var arkadaşlar. Burada kilitli olduğunu görüyoruz. Solana ekibi bunun önlemini almış ve Solana'da Bitcoin'in yükseltisiyle beraber hemen piyasadan payını alarak Bitcoin üç nokta doksan yükselerek yüzdelik üzerinden, Solana yüzdelik üzerinden yüzde dokuza varan oranlar kadar günlük bazda yükseldiğini görüyoruz. Piyasanın kımıldamasıyla Solana roketleme yukarı gitti. Solana'lardaki büyük düşüşü öngörerek yarısını yüzde elli AVAX yapmıştım. Bunları da size söyledim arkadaşlar. AVAX ve Solana rakip proje olmasıyla beraber AVAX'ın bu bölgede daha güvenli liman olduğunu fakat Solana'nın da müthiş bir proje olduğunu, T P S hızlarını saniyede altmış beş binin üzerinde olmasıyla beraber birçok bölgede seçim yapılacağını Visa ile de son anlaşmasıyla beraber Solana oldukça dikkatleri üzerine çekmişti. Bu anlaşmalar sonrası Visa ile ilgili duyurudan sonra Solana'da büyük bir yükseliş gelmedi. Sebebi neydi arkadaşlar? Çünkü e, boğa sezonunu bekliyordu. Solana yükselmek için bir birçok sebebi var. Boğa sezonunda Solana muazzam kazançlar verecek ürünler arasında arkadaşlar. Hemen hızlıca devam edelim. A B D tarafındaki Fed faiz kararı var. Fed faiz kararı ne zaman? Tarihsel açıdan baktığımızda arkadaşlar Fed'in faiz kararı iki gün sonra olacak. Çarşamba günü, yani ayın kaçında oluyor arkadaşlar? Ayın yirmisinde Fed'in faiz kararı açıklanacak. Ne gibi bir oran gelmesi bekleniyor? Sabit tutulması beş nokta yirmi beş beş nokta elli aralığında sabit bir faiz kararı gelecek. Tüketici enflasyon verilerine baktığımızda arkadaşlar tüketici fiyat endeksini de kontrol ettiğimizde açıklanan e, üç nokta yedi idi. Beklenti üç nokta altı idi. Önceki üç nokta iki, yani burada enflasyonun yükseldiğini görüyoruz. Fed'in faiz arttırma olasılığını yüksek kılınsa da artık Fed faiz arttırma politikasından geri durduğunu, buradaki faiz arttırmadan dolayı birçok bankanın sallantı içerisine girdiğinden dolayı arkadaşlar Fed'in verdiği fiyat hedefi neydi? yüzde ikilere kadar faiz, yani enflasyon oranını düşüreceğiz dedi. Buna yorumumuz çok mümkün değil. Bunu yaparsa birçok bankanın, birçok şirketin batacağı anlamına geliyor demiştik. yüzde iki oranlara düşemedi. En dip seviye olarak arkadaşlar yüzde üç nokta ikiyi gördük. yüzde ikilik oranı hiç öngörmedim. Bu ne kadar Fed faiz kararını sert bir şekilde gitse bir yıl içerisinde dört kere yirmi beş yetmiş beş baz puanlık yapsa da arkadaşlar kesinlikle yüzde ikilere inemediğini gördük arkadaşlar. Burada da Fed'in faiz arttırımını göreceğiz. Pas geçici ola sabit bir faiz beş nokta yirmi beş beş nokta ellilik oranlarla sabit olacaktır çarşamba günü. Bu da piyasalara bir nebze pozitiflik uyandırsa da Bitcoin zaten gideceği yolu bulacaktır arkadaşlar. Şöyle ekranımı kapattım. Yüzde devam edelim. Bitcoin'deki pozitiflik seyri hala devam ediyor. Bitcoin'de anlık düşüşler gelse de düştüğü yerden Bitcoin çok hızlı çıkmayı başaracaktır. Bitcoin yatırımcısına çok iyi oranlarda kazanç verecektir. Bu kazançlar altcoin'de daha da sert yükselişlere sebep olacaktır arkadaşlar. Fakat tekrar ediyorum, bu yükselişleri birçoğu yatırımcıların göremeyecek. Çünkü yatırımcıların çoğu sabırsızlık içerisinde. Kriptoda arkadaşlar insanlar çöküyor bitiyor derken her zaman sizlere Bitcoin ve kripto aleminin iyi bir sistem olduğunu, ekosistemde teknolojiye büyük bir yer olduğunu, Bitcoin'de bu blockchain sistemiyle dünyadaki birçok sorunu çözmesiyle beraber yatırımcıyı kendine çekecektir. Dünyanın en zenginleri, en zenginleri ve milyarderler kripto paralara yatırım yapmaya devam ediyor. Bundan dolayı blockchain'e önem vermemiz gerekiyor ve Bitcoin kaçınılmaz yükselecektir arkadaşlar. Sadece sabır edenler, hodl edenler iyi bir kazanç elde edecektir. Altcoin'ler daha büyük oranda kazanç verecektir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.